Altımız var.
Hemen altımızda. Burada.
Bak.
Altımız var hala. Artık parayı ben bir ev çekeyim ya da market burada mıydı ya?
Market burada değil ya.
Kanka gelsene benimle beraber. Kapıda.
Merdiven var.
S T V attım buraya.
Hazırlan oyna kanka. Morla oyna. Gir. Gir kanka gel. Gel kanka.
Gel abi gel içeri girelim. Gel gel.
Gir.
Gel.
İçeri giremezsin ki.
Ama kapalıymış ki.
Black Site burası abi.
Giremiyor lan.
Tamam geçelim markete bir evi alın. Market.
Geçecek kanka. Çatıya ben çatıdan bir şeye girsene baya.
Çatıdan atlayalım.
İşareti baya koş. İşareti baya koş kanka. Bir evi alalım öyle görelim. Sanırım çatı dolu gibi.
İçeride bot mu koşuyor?
Hı, olabilir.
Bot vardır bot. Kanka hemen şuradan evi alalım. Galiba iki de adam olabilir.
Tam şeyi de attım, sonra ziple uçar gideriz.
Evet,
Açayım mı?
Aç aç. Aç ipimizi görelim. İple direkt direkt iple başlayalım abi.
Açtım.
Atla ipe.
tamam kanka. Black Side about zaten onlar. Kankacığım şurada bir adam var ama. Şuraya oynayalım mı?
Bunlara gidelim istiyorsan.
İkiye.
Şuna mı?
Moving here.
Yoksa ona mı?
İkiye ikiye.
Cancel my last.
Nereye oynuyoruz?
Ama biz gerideyiz kankam.
Ha solumuz var abi. Al. Drop'umuzun orada iki kişi var.
Burada var.
Nerede?
Drop'un orada iki kişi var.
Drop'un önünde iki kişi var.
Tamam dön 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 dön.
Think so.
Havadakine vurdum.
Hostiles on the site.
Geliyorum.
Hay ananı sikeyim. Oğlum benim perküm yok muydu? Var.
Dayan dayan.
Siz atabilirsiniz.
Geldim gördüm adamı. Aldım birini çektim.
Not dead yet.
Burada burada içeride.
Direkt içeri.
Çok güzel. Almam lazım.
Aldım aldım.
Bitirdik galiba.
Yok, bitiremedik.
Hayır. Kanka.
İçeri mi kaçtı? Bir tanesini ben çektim adamlardan.
Ben de bir tanesini çektim.
İçeride bir kişi var. Var var daha bitmemiş o.
Ammunition açtım. Gel şuradan.
Bir de bir de. Bot bu amına.
Koşuyor hala.
İçeride. Geldim. Gel. Bunlar bot lan.
Wave açtım.
Bot kanka bunların hepsi.
Nerede buranın çatısı?
Buradan çıkalım ya gel.
Dropping ammo.
Gidelim.
Geliyorum geliyorum. Kanka bir ev almamız lazım. Kanka ikiye doğru oynayabilir miyiz?
Nereye gidelim?
Sarıya doğru. Hazır mısınız?
Hazırız. Helikopterle gidelim.
Helikopter yok kanka.
Nerede helikopter?
Helikopteri patlattım adamları.
Helikopterle geliyorum ben.
Tam şuraya doğru gidelim hazırlar. Tam iki kişi var.
Nereye?
Ma yeşile doğru iki yüz altmış beş metre. Nereye gerek yok ya.
Gerek yok mu?
Tamam sarıyı iptal ettim.
Çatıdan çatıya çıkıp atlayın abi oraya doğru.
Yeşile mi gidiyoruz?
Atın zip, alın zip açıyorum size.
Gel zip aç.
Açtım yere.
Aşağı atsaydın ya. Neyse.
Aşağı açtım zaten.
Aşağı aşağı.
Oğlum, aa.
<laughs> İki, iki tırnak oluyor ya.
Hayır ben ya ben şeye alışmışım ya. Rest'e atlıyor.
Arkadaşlar S T G'si olan var mı?
Research aynen.
Inbound, marking a new safe zone.
Abi Loadout'un oraya S T G atmıştım bak. S T G vardı.
Gelin abi ip attım.
Contractor.
Gel şurada S T G var gel.
Tamam gel gel gidelim.
Keep your eyes up for prize contracts.
Gel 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 gel. Tamam.
You'll earn more buck for your bang.
Uç kanka. Yeşile uçuyorum direkt. Ya da yeşilin yanına falan.
En son oradaydı hacılar. Haberiniz olsun adamlar.
Tamam direkt yeşile uçacağım.
Arkandayım. Ben yan binaya indim.
Aşağı atladı.
Adam aşağı indi. Aşağı indi.
Aşağı indi. Direkt. Down.
Tek mi?
Çekti galiba kanka. Biri atıyor ama.
Tamam ben gelmiyorum boşuna.
Ben bir, bir basayım. Market var mı burada? Önümde var. Gel abi benimle bir kişi gelsin.
Ne var? Markete gittin hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber. Önümüzde var zaten. Gel kanka seriden.
Kart gerek var mı? Bankara falan girer miyiz?
Gas is moving.
Kanka adamın durumuna göre işte ya. Adamın şeyine göre oynayacağız.
Requesting recon flyover.
Tamam. Ben de kalsın.
Şuraya doğru gidelim hacılar.
Moving here.
Y V bas.
Bastım.
Ben de bir tane U A V aldım.
Kanka yeşil var.
All squad members are in the safe zone.
Yakın var. Önümde bir kişi.
Oynar oynarız. Oynarız kanka. Oynarız.
Kırık o işaretim bir numaradaki. Bir tane daha kırık.
Oyna beraber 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 bekle geç. Beşi bekle.
O zipe gitme, zipe şey yapmayın sakın. Başında bekliyor, mayın kuruyor.
Nak, nak değil pardon.
Naklı.
Crack
Gel hacı.
Be advised, U A V is
atacağım.
Beraber taradık onu da.
exiting the A O.
Attım mı strike?
Crack at.
Tamam at, geç abi atla atla gir.
Atladı atladı aşağı atladı.
Biliyorum.
Taking fire!
Çok hızlı oynuyorsunuz ya. Çok rush. Ben anlamadım niye böyle.
Burada bir yerde ama nerede vurdum.
Buna koyayım.
Burada canı yok, canı yok, hiç yok, hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Geliyorum sana doğru.
Önümde.
Bitirme, bitirme, bitirme. Haydi. Tamam, nice.
Şimdi adam, adam abi.
Yani, ya mermi çekeri buldum.
Helal olsun. Adam çok iyi oynuyor.
Tossing smoke grenade.
Evet.
Deploy.
Smoke kalsın. Smoke kalsın. Adam daha yeni armor'ı kırıldı amına koyayım ya.
Champ, it's the gulag, and you're gonna have to fight to earn redeployment.
Adam armor bastı kaçarken.
Cesete inmiyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Ben loadout'a gidiyorum.
Adamın B R C olduğunu kadar belli oluyor diye amına koyayım.
Ne?
Şuraya lootlayayım bir para kasayım biraz.
Loadout'a geliyorum.
Target down. Stand by for redeployment. You earned it.
Bro sen parayı at. Ben gideyim kaldırayım abi.
Okey.
At parayı bana, ben gideyim kaldırayım.
Al.
You got gas inbound. Safe zone relocated. Recon flyover. Recon drones are on patrol.
Efendim abi.
Check your T A C map and stay out of range.
Efendim abi.
Surveillance drones heading your way. Get moving.
Yok Hasan abi şey. Eee Serhan gelip alacak beni. Bir saat iki saat.
Recon drones caught your position. You're compromised.
Mecidiyeköy'e mi geçelim hemen direkt? Tamam abi. Tamam hadi görüşürüz. Şimdi pazar pazar bahane.
Adam atladı, adam atladı sağımızda.
Adam iniyor.
Nereye? Aa, ben
I'm taking effective fire.
Rek.
At at.
Arkamız bakıyor.
Tepeden daha bakıyor. Buradan bakıyor. Sniper bakıyor.
Heads up. Aerial recon's back for another sweep.
Armor lazım, armor lazım. Armor lazım.
Got gas moving in.
Bekle.
Pardon atla gel.
Need mid-caliber
Oyna oyna oyna
Oradan buradan.
rounds.
oyna, adam bastı oyna.
Aldım ben onu aldım.
Armor attın mı bana biraz?
Armor box açtım.
Açtım şunu.
Açtın mı? Nereye? Aşağı mı açtınız?
Move to the safe zone.
Oh, took a round.
Yukarıdan sonra.
Bir evi çekebilir miyiz? Öndeki baydan. Gelsene.
Throwing smoke.
Beraber oyna, beraber oyna. Ben bekle. Hadi böyle. Hadi böyle. Adam yok gibi kanka burada.
Aerial recon's gonna pass right over you.
Bayağı hazırlan, paralar topla.
Relocate, pronto.
Bende para yok zaten.
Ben evi çektim biraz. Arkamda.
Oyna onu. Yukarıda hadi.
Surveillance has scanned you. Your location's exposed. You are in scanning range. Enemy has your location.
Gelecek bir kişi.
İçerisi dolu.
İçeri, alt tepesi.
Çıkalım çatıya istiyorsanız. Zipleyelim.
Zıplansın.
Olur.
Kanka şeyden yapsak.
Gidelim mi?
Direkten direkten çıksak.
Direkten.
Bizimki çıktı yeşil.
Bir bakacağım abi yukarı.
Gel asansör bana.
Tamam geliyorum, bekle aynı.
Enemy soldier incoming.
Biri geldi.
Siz atsanıza buraya.
Beyler. Beraber oynasak iyi olur beyler. Gel asansör var. Çıkıyoruz biz.
Ben en üstteyim de. Ne koyayım ya.
Mami.
Gördüm.
Şiltini bas.
Lan birini düşürdüm sağ, sağ çatıda. Killer sağ sağında. Aşağı mı düştün sen?
Be- ben aşağı atladım. Ben bayağı şey yaptılar. Hasar verdi.
Biz çıktık.
Biri, birini kırdım da orada.
Mami yakın.
Arkam. Arkan geldi.
Birini down, biri down, biri down. Beyler hadi be. Biri down, biri kırıktı Mami. Çok iyisin.
Abi. <laughs> Yukarıda tek kişi ya.
Tamam kanka, birimizi kaldıracak parası var şu an ya.
Önümde adam var ya.
Gas is closing in.
Çok işaretleyebilir misiniz?
Bak, var.
Kankacığım şuraya da gidebilirsin. Arkanda var. Hangisini istiyorsan oraya.
Şu arkadakine gidiyorum.
Arkadakine gidersen alanda kalırsın. Markette iki kişi var orada şu an, haberin olsun.
Kanka ben sana şuna git şuna.
Tamam o zaman şuradan oynayayım.
İstediğin, istediğin gibi oyna.
Oha, alan dışında hala adam var ya şurada.